Merhaba arkadaşlar. Bugün AYT biyoçeşitliği ile ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi sorumuza bakalım. Haritada verilen alanların hangilerinde biyoçeşitliliğin daha fazla olduğu söylenebilir diyor sorumuz. Biyoçeşitlilik genel olarak sıcak, nemli, yağışlı alanlarda daha fazla görülmektedir. Şimdi bir numara ekvator ve çevresinde yer aldığı için burası sıcak, nemli, her mevsimde yağış aldığı için biyoçeşitlilik açısından zengindir. 2 numara olmaz. 2 numara neden olmaz? Çünkü 2 numarada çöl var. Çölün olduğu yerlerde biyoçeşitlilik daha azdır. Sıcak kurak alanlarda, çöllerde biyoçeşitlilik azdır. 3 numarada olmaz. Burada da biyoçeşitlilik az. Yine 3 numarada Asya'da kurak bir alana denk gelmektedir. Yine kurak olduğu için biyoçeşitlilik buralarda azalır. 4 numara ise Güneydoğu Asya'da, burada biyoçeşitlilik fazladır. Burası yazın çok yağış alır, nemli bir bölgedir. Genel olarak sıcak, nemli, ılıman bölgelerde, yağışlı bölgelerde biyoçeşitlilik de fazla çıkıyordu. Bu yüzden cevap D.